Üç tabağı yiyor.
Üç tabak değil, beş paket yapıyor yani.
Üç tabağı kaç tabak çıkıyor?
Ben ne bileyim.
O zaman tepsi.
Şeyle tepsiye dolduruyor.
Ha.
Veriyorsun kaşığın kızına, ikide başlıyor, üçte bitiriyor makarnayı.
Ha.
<laughs> Ne?
Erdoğan kardeşim, sen bir oturuşta kaç makarna yiyorsun?
Yok, üç tabak.
Üç makarna.
Üç paket.
Üç paket makarnayı pişiriyorsunuz, yiyorsunuz. Tek başına mı yiyorsun Erdoğan?
İki.
İki kişi mi yiyorsun?
Ya iki kişi değil, bir mide burada var, bir mide burada var.
Ha.
He mi?
Ee, mide şekilsiz.
Ha.
Niyesin Erdoğan?
Tek başına yiyebiliyorsun değil mi?
Ha.
Biraz önce beş makarna yiyoruz demiştin.
Ha. Beşte yok. Hamur işi çok yok. Altı yumak, beş yumak yok başka.
Altı yumak. İki kişi.
Üç kişi.
<laughs>
Başkanın göbeği de mi yumak?
Bir de başkan beş makarna yemiyor ki kardeşler. Beş makarna yese üç gün yerinden kalkamaz o la.
İki tabağı yer ya. Bir tabağı iki tabağı oluyor başka.
La iki tabak dediğin şeyle bir tabak herhalde.
Ya bir tepsi mi?
Tabak diyorsun, tabak bu sen.
Tamam işte tepsi var ha.
Tepsi diyeceğim.
Ee, beş tabak çıkıyor.
Onun beş tabağı yiyorsunuz.
Ha.
Afiyetle.
Ha.
Beş tane etli ekmek yiyor. Altı da, altı da yer.
O sana yasak ama. Orayı Allah sana Allah verir. İyi, iyi demiş.
Altı tane yersin yani.
Ha.
Maşallah.
On beş tane götürüyor.
Abi senin başbakanın neyse sen makarna da yetiştiremez o adam ya. Erdoğan devletin bütçesini makarnaya verecek herhalde.
On beş tane götürüyor. Dayanmıyor.
He?
On beş tane götürüyor. Yok, dayanmıyor.
on beş tane etli ekmek.
Ha.
İki kişiye.
Sabah daha dört kalıyor ya üç.
on beş tane etli ekmek. <laughs> Erdoğan etme böyle la.
Vallahi diyor ya. Yok işte daha.
La on beş tane etli ekmek yenir mi oğlum?
Neden? <laughs> Allah.